Evet Irmak, Merve, bugün okulun ilk günü. Okullar açıldı. Bugün pazartesi. O zaman ne yapıyoruz? Beslenme çantası challenge yapıyoruz.
Tamam.
Bakalım.
Annem çok güzel bir şey koydu.
O zaman çıkartın bakalım beslenme çantalarınızı. İçindekileri de bir görelim. Ne oldu Irmak?
Benim annem bir şey koymamış.
Emin misin Irmak? Ben pek emin değilim. Bir daha aç bak bakalım. Annen beslenme koymayı hayatta unutmaz.
Koymuş öğretmenim.
Ne koymuş peki? Aç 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 aç. Çikolata mı?
Benimki de peynirli ekmek koymuş.
Oo, harika koymuş.
Öğretmenim, çok sağlıklı.
Teşekkür ederim ama sadece bu mu? Irmak, bununla sadece beslenme olmaz.
Sağlıklı koymuş.
Evet, afiyet olsun Merve.
Bir tane yiyeyim.
Aa.
Benimki de çok sağlıklı.
Bir ye bakalım. Karnın doydu mu Irmak?
Hayır.
Doymadı değil mi? Bu durumda 10 puan Merve'ye gidiyor. Sana 2 puan yeter Irmak. Evet Irmak, Merve, günaydın. Bugün okulun ikinci günü.
Evet,
Salı günündeyiz. Peki çok merak ediyorum. Dününüz nasıl geçti?
Çok güzel. Çok güzel geçti.
O zaman bugün beslenme çantanızda neler getirdiniz?
Annem bana çok güzel bir şey koyacak dedi.
Hadi o zaman çıkartın bakalım beslenme çantalarınızı. Çok sağlıklı bir şey dedi. Hadi bakalım o zaman görelim.
Annem bana böyle bir kutuda bir şey Öğretmenim bana bir şey koymamış.
Ne koymuş? Çok güzel. Sağlıklı patates. Evet Irmak.
Öğretmenim bana koymamış.
Olmaz, mümkün değil. Eminim koymuştur Irmak. Merve'ninkine bak bakalım. Annesi unutmamış değil mi? Yok diyor.
Öğretmenim, orada bir şey var.
Ne var, ne var?
Öğretmenim, jelibon çok sağlıksız bir şey.
Bunun burada ne işi var?
Sadece bir gün yiyebilirsin. Ama Merve okula getirmiş.
Evet Merve.
Okul kurallarına aykırı.
Evet ama bunu Merve getirmemiş ki. Annesi koymuş.
Evet.
Bilememiş demek ki.
Okul kurallarına aykırı.
Hem de o hiç doyurucu değil.
Evet.
Teşekkür ederim ama bu hiç doyurucu değil. Sadece şekerleme. Irmak, hani okul kurallarına uygun değildi ama istiyorsun. Çünkü çok güzel değil mi? Tamam. Peki bu durumda Irmak patates yiyecek. Çok sağlıklı, haşlanmış. Harika.
Evet.
Merve de jelibon yiyecek. Merve, annene söyle bir daha böyle şeyler koymasın, tamam mı? Açabilmeye çalışabilirse, açabilirse, bir de açabilirse. Hadi ha gayret. Açabildin mi kız? Hadi bakalım yiyin beslenmelerinizi. Senin puanın 10 Irmak, 10 üzerinden Irmak, Merve'ye de 2 puan veriyorum, tamam mı? Hadi yarın çarşamba günü görüşürüz.
Evet.
Evet, çarşamba gününe hoş geldiniz.
Üçüncü günümüz.
Okulda üçüncü günümüz, çarşamba günümüz. Kızlar bugün nasılsınız?
Çok iyi.
Haftanın ortasına geldik.
Evet.
Peki beslenme çantalarınız geldi mi?
Evet.
Peki.
Benim annem çok güzel bir şey koydu kesin.
Ah, çok heyecanlandım. Görmek istiyorum. Hemen çıkartır mısınız? Merve, annen kutunun içine bir tane domates koymuş. Ama insan bunu bir doğrar. Bunu nasıl yiyeceksin ya? Bu böyle yenmez ki ama. Hadi Irmak, sıra sende. Hadi sen Irmak.
Annem çıkartamıyorum. Bence içinde kalsın.
Çıkartmalısın. Allah Allah. Niye oraya bir yere mi sıkışmış?
Evet.
Çok mu büyük? Merve domatesini yemeye başladı bile. O ne? Bu ne? Ne görüyorum ben?
Oyuncak götürmüş öğretmenim.
Irmak, bu neyin nesi? Annen bunu beslenmeye nasıl koymuş? Çok merak ettim.
Öğretmenim, içinde de şey var onun, sakız.
Ne var? Ne? Okulda sakız çiğnemek yasak ama. Bunu bilmiyor musun Irmak? Bunu hiç açmadan eve geri götürüyorsun. Merve, sen de domatesini Irmak'la paylaşabilirsin. Böl bakalım ona birazcık. Aa, tabii böyle domates koyulmaz ama ya. Kızlar, bu hafta ortasında çarşamba günü de beslenmelerinizden hiç memnun kalmadım. Evet, Merve'ninki çok sağlıklı. Ama insan onu bir doğrar ya. Böyle koyulmaz ki domates ya. Neyse, bu durumda da ikinize de aynı puanı veriyorum. Sana da 1, sana 3. Aynı puanı vermiyorum. Vazgeçtim. Irmak, sen 1 puan aldın, unutma. Merve, sen 3 puan aldın. Sadece o da domatesin sağlıklı diye. Niye mi? Çünkü okula sakız getirmişsin Irmak. Neyse, bugün de teneffüs zili çalıyor. Yarın perşembe. Hey, ben çıkabilirsiniz demedim. Acele etme. Otur otur.
Allah'tan annem para koymuş, kantinden alırım bir şeyler.
<laughs> Çok iyi fikir. Git karnını doyur Irmak.
Kantine gidiyorum. Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Perşembe günü.
Cuma'ya yaklaştığımız bugün de çok mutlusunuz bakıyorum.
Evet.
Ne kadar tatlı olmuşsunuz. Anneniz saçlarınızı çok güzel toplamış. Sizi bugün okula çok güzel hazırlamış. İnanıyorum ki beslenme çantanızda da harika şeyler vardır.
Evet.
O zaman görelim. Merve çantan uçtu resmen.
Annem çok Çok sağlıklı.
Evet. Aa! Bir saniye. O zaman seninki sona kalsın Merve birazcık.
10 puan alırım.
Tamam, o zaman seninki en sona kalsın. Irmak'ınkine önce bakalım.
Kesin onunki de olsun.
Sen ne koydun?
Irmak bakalım.
Pilav.
Süper. Tavuklu pilav. Hem doyurucu hem çok sağlıklı. Hem tavuk yiyorsun hem de pirinç. Bence çok güzel Irmak. Ama Merve'ninkini daha çok merak ediyorum Irmak. Bakalım Merve.
Çok sağlıklı.
Ne?
Bak çok sağlıklı.
<laughs> Bir saniye. Bir saniye, şu an ne diyeceğimi şaşırdım. O yüzden şu an gülüyor muyum yoksa şaşırıyor muyum? Ben bile kendimi anlamadım. Merve, bunun neresi sağlıklı? Ve bir sürü çikolata mı? Hayır Merve, onu bana vermelisin. Onu yemene izin veremem. Merve bırak onu. Merve gülme, bana ver onu. Bunu yemene izin vermiyorum. Tamam mı? Ama sadece bir tane yiyebilirsin. Dur.
Öğretmenim içinde marshmallow ve çikolata var yani.
Evet.
İkisinin birleşimi.
Neyse, birer tane içinden alabilirsiniz. Sadece bir tane.
Ben de alayım Merve. Al.
Oo iyi, hadi bakalım paylaşın bakalım onu da. Kızlar sadece bir tane. Bir tane.
Benim pembe harfim nerede?
Şimdi konunun içinden harf mi arayacağız Irmak işte. Al bir tane. Neyi gördün?
Harfi.
Hangi harfi gördün? Çikolatanın içinde harf arıyorlar. İşte benim öğrencilerim. Hangi harf o çıktı bakalım?
G.
İyi de bu G ya. Bu Irmak'la ne alakası var? <laughs> Neyse, başka hangi harfli çikolatalar var? Tamam bakayım. Evet, Merve'nin M'si. Sadece bunu yiyebilirsin. Doyurucu olmaz ama en azından zihin açar. Irmak I'yi bulamadın mı?
Öğretmenim, I'yi bulamadım ama ikinci adımı kullandım.
Efendim?
Şevval.
Şevval'in şeysi. Kızlar.
Neyse ki para koymuş.
Kantinden bir şey alırsın. Irmak sana 10 puan veriyorum. Merve sana da 2 puan veriyorum. Onu da Irmak'la paylaştığın için.
Sağlıklıymış.
Bayağı. Kızlar yarın son gün. Çok güzel beslenmeler bekliyorum sizden. Tamam mı? Günaydın.
Ben bugün Elsa oldum.
Çok güzel olmuşsunuz. Bakalım.
Benden kopya çekip Anna mı oldu? Hayır. Sen benden kopya çektin.
<laughs> Kızlar, kızlar bir dakika bakalım.
Hayır.
Belki anneniz Elsa ve Anna olarak beslenmenize uygun bir şeyler koymuştur. Hadi çok merak ediyorum. Acaba beslenme çantanızda neler var? Çıkartın bakalım. Sağlıklı mı? İkinizinkisi de çok mu sağlıklı?
Sağlıklı.
Ha, Irmak evet.
Öğretmenim.
Bu senin rengine uygun ama.
Biraz paramparça olmuş.
Paramparçık olmuş, kırılmış.
Öğretmenim ben Bunu aldım.
Irmak, bununla okula nasıl gelirsin ya? Annen seni çok güzel hazırlamış. Ama beslenme çantana güzel bir şeyler koyamamış. Eh, Merve'ninki bir derece daha iyi. Milkshake en azından birazcık onu kuvvetli tutar. Onu nasıl yiyeceksin? Evet ya, niye böyle şeyler koyuyor Irmak annen ya?
Evet.
Hiç oldu mu?
Ben anneme şöyle,
Efendim Merveciğim.
Ben anneme şöyle dedim.
Ne dedin?
Anne, benim beslenmeme sağlıklı bir şey koy dedim. O da koydu.
Evet, çok güzel olmuş. O ne? Irmak, çikolatanın yarısı nerede ya? O da burada mı kaldı? Bunu kim yesin bari?
Merve.
Merve <laughs> al bakalım. Hiç öğretmenim siz yiyebilirsiniz de demiyor. Hemen Merve diyor. Kızlar, bu durumda puanlamaya geçiyorum. Merveciğim, senin puanın 7. Arkadaşlar, Irmak'a sizce kaç puan vermeliyim? Bence 1 puan <laughs> vermeliyim. Ve sana da 1 puan veriyorum Irmak. Bugün artık okulun son gün olduğu için tatile gidiyoruz. Puanlarınızı açıklıyorum. Irmak 24 puan. Merve 24 puan. Bu durumda berabere kalmışsınız kızlar. Neyse, bu hafta böyle bitti. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.